Besi işletmelerinde verim kayıplarına neden olan unsurlar nelerdir?
Hayvanların birbirlerine atlamaları davranışları ile kötü yataklık veya zemin yönetimi bence en önemli unsur. Bu unsurlardan ilkine değinecek olursak, besi hayvanları genellikle erkek hayvanlar olduğu için yüzde yüze yakın oranda dünya genelinde erkek hayvanlar besiye alındığı için ve genellikle besiye alınan erkek hayvanların mizaçları agresif, yani sinirli olduğu için kendi aralarında hiyerarşik üstünlük kurma durumları nedeniyle itiş kakışlar, birbirlerine atlamalar oluyor. Tabi bu ister istemez çok önemli verim kayıplarına neden oluyor. Bazı hayvanların çok geride kilo almalarına neden oluyor. Bazı hayvanların da yine itiş kakış sırasındaki hareketlerin verdiği enerji harcamasıyla daha az kilo almaya yol açabiliyor. Bir diğer önemli konu da her ne kadar çok dikkat edilmese de veya yönetimi kolay gibi görünmese de zemin yönetimidir. Besi hayvanları yapılan gözlemlere ve araştırmalara göre tabii ki diğer hayvanlar gibi kuru zemini seviyorlar. Islak, çamurlu zeminlerde ayakta durma süresi uzuyor. Yine ayak hastalıklarının çıkma oranları artabiliyor buralarda. Dolayısıyla zemini kuru tutmak, yumuşak tutmak, temiz tutmak besi işletmelerinde verim kayıplarının yönetimsel olarak bir diğer önemli bir nedeni. Bir başka önemli nedeni rasyon olabilir. Çünkü biz günümüzde hepimiz besi sığırlarının ne kadar güçlü bir rasyonla beslenirse o kadar hızlı kilo alacağını düşünüyoruz. Ancak bunun bir derecesi var. Bu görüş bir dereceye kadar doğrudur. Çünkü bu hayvanlar geviş getiren hayvanlar ve ruminant hayvanlar. Nötr asitliğe sahip, nötr P H derecesine sahip bir işkembeleri söz konusu. Bu işkembelerde yaşayan bakterilerin asitlik ortamında yaşayamıyorlar, nötr P H'da yaşayabiliyorlar. Bunu da sağlayabilmek için geviş getirmeyi sağlaması nedeniyle bir miktar kaba yemin, ot gibi, saman gibi bu hayvanlara verilmesi gerekiyor. Ancak bir yandan da hızlı kilo aldırabilmek için olabildiğince az kaba yem ve güçlü tahıl oranlarından oluşan kesif yem karmalarının verilmesi gerekiyor. Bu noktada da karşımıza rumen asitoz dediğimiz, Türkçe olarak işkembe asitleşmesi olarak adlandırabileceğimiz beslenmeye bağlı hastalık ortaya çıkıyor. Böyle olunca da biz kaş yapalım derken göz çıkartabiliyoruz ve hayvanlar bir süre sonra işkembe asitleşmesi nedeniyle yem maddesinin sindirimde görevli işkembelerinde yaşayan, rumenlerinde yaşayan mikroorganizmalarını kaybetmeye başlıyorlar. Bunların sayısında ve aktivitelerinde azalmalar meydana geliyor. Bu da ister istemez sindirim fonksiyonlarını bozabiliyor. Dolayısıyla rasyon yönetimi bu anlamda önemli. Bunun tam tersi olduğunda aşırı kaba yemle beslediğimizde de böyle sağlık sorunları ortaya çıkmıyor rumenle ilgili. Aksine rumen en iyi durumuna geliyor. Mikroorganizmalar en iyi durumlarına geliyor. Ama o da yetersiz enerji içerdiği için bu sayede rasyon enerji düşüklüğüne bağlı olarak kilo alımını olumsuz etkiliyor. Bunu tabii ayarlamak bilimle ve gözlemle olması gerekiyor.
Öncelikle sağlıklı bir rasyon oluşturulacak. Eğer kesif yemle ilgili maksimum faydayı alabilmek için maksimum seviyeler öngörülüyorsa bu noktaya gelirken de tabir yerindeyse çok keskin çıkışlar yapmayıp belli bir yerde durmasını gözlemlerimize göre bakarak bilmemiz gerekiyor. En güçlü rasyon, en yüksek enerji rasyon, en hızlı kilo aldıran rasyon değildir. E, onun bir tık altı böyle düşünülebilir.